Arkadaşları bugün video nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada gol sevinci istiyorsanız Bolca'nın ismini yazdıktan sonra yazın. Yaptıktan sonra istediğinizi seçebilirsiniz. Paylaş kısmına basıp bağlantıyı kopyalaya tıklıyorsunuz. Sonra Play'den video indir Hüso indiriyorsunuz. Kopyaladığınız bağlantıyı arama kısmını yazıyorsun. İndireceğiniz videoya basıp indir HDM'ye basıyorsunuz. Video fikrini oraya yazdıktan sonra gereksiz bir koyun tutuyor, ben ne yapayım? Stil olarak gördüğünüz yazı tipine basıyorsunuz. Sonra gelerek siyah beyazlı olanı seçiyorsunuz, ortada beyaz yanında siyah. Sonra şarkı bulup videoya ekliyorsunuz. Ondan sonra seslere girip çıkartıldı diye basıyorsunuz, bulduğunuz sesi tıklıyorsunuz ve bu kadar.